Tabii bugün o, e, karşımızda oyun kurgusu oturmuş, e, sezonu erken açmış ve şu ana kadar Süper Lig'de belki de en fazla birlikte oynayan bir oyuncu grubu karşımızda vardı. Oyunsal anlamda bizden tabii ki öndelerdi. Bir de bizim bu sezon e, geçen sezonla kıyaslarsak ilk on birde neredeyse e, sekiz tane oyuncumuz değişti. Yeni oyuncular geldi. Bunların çoğu da ilk defa Süper Lig'de oynuyorlar. Gelen arkadaşlarımızın çoğu da kampın ikinci bölümünde, hatta son bölümüne geldiler. E, tabii ki biz Galatasaray'ı analiz ederken özellikle e, savunmadan çıkarken baskı yapıldığında sıkıntı yaşadığını tespit ettik. Ve nitekim öyle bir on on beş dakika baskıyla başladık. Kazandığımız top sonrasında golü bulduk. Ama sonra ister istemez belki de e, oyuncularımızın işte e, skoru koruma amaçlı Galatasaray'ın baskısına daha fazla birinci ile ikinci bölgeye çekilip burada e, pas aralarını kapatmaya çalıştık. Ama bunda da başarılı olamadık açıkçası. E, birbiri zaten e, daha önce geldiğini gösterdi girdikleri pozisyonla. Nitekim bir bir devreye girdik. E, ikinci devre iki tane oyuncu değişikliğiyle orta sahayı daha dirençli hale getirip işte kazandığımız toplarla kontratağa çıkabiliriz diye düşüncesiyle bir oyun formatına döndük. Burada da açıkçası savunma kısmını iyi yaptık. E, hücum anlamında e, kazandığımız topları belki final paslarını biraz daha etkili kullanabilseydik e, belki daha fazla pozisyona gelebilirdik. Ama e, değerlendirmeyi az evvel de söylediğim gibi e, geçen sene e, çok coşkulu bir oyuncu grubu vardı. E, o da birden oluşmadı. Birkaç hafta sonra bunu oturtturduk. Şimdi yine amacımız inşallah önümüzdeki dönemlerde daha fazla çalışıp inşallah yine e, taraftarlarımıza, e, Türk futbol izleyicilerine yine keyifli bir Hatayspor yaratmak istiyoruz. Çok gol pozisyona giren, hücum futboluna öncelik veren ve e, izleyenlere de keyif veren bir oyuncu grubu, bir takım yaratmak istiyoruz. Tabii buna bir zamana ihtiyacımız var. Galatasaray takımını da tebrik ediyorum. Ee, inşallah biz de bundan sonraki süreçte bir an önce e, toparlarız, daha iyi sonuçlar alırız.
Var mı sorumuz? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.